Türkiye'de eser sahibinin ölümünün üzerinden yetmiş yıl geçtikten sonra eserlerin üzerindeki telif koruması kalkıyor. Biz buna telifin düşmesi diyoruz. Bu hesaba göre Türkiye'de iki bin yirmi dört yılı Sait Faik'in yılı olacak. Yani yayın evleri telif ödemesi yapmadan Sait Faik'in eserlerini yayınlayabilecekler. Türkiye'de olduğu gibi İngiltere, Rusya, Kanada, Avrupa Birliği'nin pek çok ülkesi ve Güney Amerika'da yazarın telif haklarının serbest kalabilmesi için ölümünün üzerinden yetmiş yıl geçmiş olması gerekiyor. Yeni Zelanda, Afrika ve Asya ülkelerinin çoğunda durum biraz farklı. Bu ülkelerde ölen yazarın ölümünün üstünden elli yıl geçtikten sonra eserleri teliften düşüyor. Amerika'da telif yasası doksan sekiz yılında güncellendi. Bu yasaya göre eğer bir kişi tarafından yaratılmışsa bir eser yetmiş yıl boyunca korunuyor ölümünden sonra. Eğer bir kurum tarafından yaratıldıysa bir eser doksan beş yıl boyunca korunabiliyor. Bu yıl Amerika'da bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yayınlanmış eserler serbest kaldı. Bunların içinde filmler de var. Bu önemli mi diyeceksiniz? Şöyle önemli, Mickey Mouse özgür kaldı. Ama onun doksan beş yaşındaki versiyonu özgür kaldı. Steamboat Willie ismiyle yayınlanmıştı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ilk kez Mickey Mouse. O özgür kaldı ama modern versiyonları Walt Disney'in malı olmaya devam ediyor. Peki ne değişti diyeceksiniz? Artık Steamboat Willie, yani Mickey Mouse'un ilk versiyonu kamu malı. Herkes ticari amaçla o çizgi film karakterini kullanabilecek. Bu konular çok önemlidir. Aman dikkat edin. Çocuk kitabının bu bölümünde şu Disney karakteri çok iyi gider diye yerleştiremezsiniz, kullanamazsınız. Walt Disney hemen tepenize biner.